Kiminle başlıyoruz çocuklar?
Beş kısmı.
Taş kağıt makas yapın bakalım kim çıkacak?
Taş, kağıt, makas. Ben.
Aa, Fatma ile başlıyoruz. At bakalım Fatma. Bakalım Fatma'ya ne gelecek? Ne geldi? Aa, sürpriz bir kutu geldi. Sıra Hulusi'de. Hulusi at bakalım anneciğim. Bakalım Hulusi'ye ne gelecek? Aa, boş. Sıra Fatma'da. Fatma. Oo, Mentos'u kazandı Fatma.
Aa,
Hadi Hulusi yavaş at anneciğim, yavaş. Bakalım ne geldi, ne geldi?
Fatma.
Patlayan mısır geldi. Hadi sen de sıra Fatma. Bakalım Fatma'ya ne geldi?
Boş.
Boş.
Ama orası boş değil mi?
Evet. Hadi Hulusi. Hulusi bakalım ne gelecek Hulusi. At bakalım anneciğim.
Aa.
Oo, ne geldi? Sakız geldi. Güzel şeyler geliyor Hulusi sana. Hadi bakalım Fatma'ya da güzel şeyler geldi.
Aa.
At bakalım anneciğim ne geldi? Hii, wow, çikolata. At Hulusi. Hulusi'ye ne gelecek?
Aa, yine boş.
Aa, boş geldi.
Ben de.
Sıra Fatma'da. Bakalım Fatma'ya ne gelecek?
Oo.
Hii, hangisinde durdu? Jelibon'da durdu. Jelibonu kazandı Fatma. Hadi Hulusi. At bakalım.
Biraz başladım.
Ah.
Olmadı.
Tamam, tekrar at. Geliyor. Acaba sürpriz yumurta mı?
Sürpriz yumurta değil mi?
Bakalım karşısına. Ha, tamam, sürpriz yumurtayı kazandın.
Yine de olur. Ben böyle koyayım.
Hadi Fatma at anneciğim. Bakalım. Aa,
Bayağı.
3 tane malzememiz kaldı. Bakalım kime ne gelecek?
Ben bunları
Hulusi ne geldi?
yine boş.
Jelibon geldi. Kaldı 2 abur cuburumuz. Hadi bakalım. At bakalım.
Oh.
Aa.
Aa, anne.
Hulusi'de sıra. Hulusi yine gelecek. Şekerleri kazandı.
Bir tane şeker al.
Sıra Fatma'da. Hadi at bakalım Fatma. Aa, nereye atıyorsun Fatma?
Ama kazan.
Olmadı. Hayır. Ver. Hadi geç yerine, sende sıra.
Ben de.
Atın bakalım. Oo, geçti ya.
Boş.
Son anda geçti. Hadi Fatma, hadi hadi. Yavaş at. Aa, kazandın. Patlayan şekeri kazandı Fatma. Kaldı bir şeker. Bakalım bu şekeri kim alacak?
Aa, bir şey çıkmadı, boş.
Olmadı.
Aa, tam altındaydı.
Olmadı. Hadi bakalım.
At. Olmadı mı? <laughs> Bakalım hadi. Aa.
Ama olmuyor.
Yavaş at Hulusi, yavaş at. At Hulusi. Evet, şekeri kazandı Hulusi. Bakalım kim ne kazanmış. Göster bakalım Fatma. Fatma'dan başlayalım. Neler almış? Say bakalım neymiş o elindekiler.
Patlayan şeker, mentos, çikolata, sürpriz kutu, şeker, jelibon.
Jelibon. Bakalım Hulusi'ye.
Bu şeker, sürpriz yumurta,
Şeker. Başka?
bu şeker, bu da jelibon, bu da patlamış mısır.
Evet, ikinizinki de çok güzel.
Sayalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.